Denklem 11 ile arkadaşlar güzelim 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 güzel sorularla karşınızdayız arkadaşlar. Hemen soruya bakalım. Mina'nın parası Lara'nın parasından 10 lira fazla, Nisa'nın parasından ise 20 lira azdır. Üçünün paraları toplamı 166 lira ise Mina'nın kaç lirası vardır? Ya kaç parası varsa vardır, bırakın harcasın çocuklar paralarını. Bizi yormayın demeyeceğiz. Yine arkadaşlar soruyu çözeceğiz. Soruyu çözmek için bize ne lazım? Hep söylüyorum. Hikayenin kahramanlarının baş harfleri arkadaşlar. Mina, Lara, bir de Nisa'mız var. Yani Mina'mız var, Lara'mız var, bir de Nisa'mız var. Ve bu arkadaşların paralarının toplamı 166'ymış. Benim için soru bitmiştir arkadaşlar. İşte bu kadar. Ben bunu yazdıysam bu soruyu çözerim. Sen de yaz çöz. Şimdi soruya bir bakalım ne söylemiş. Mina'nın parası Lara'nın parasından 10 lira fazla. Mina'nın parası Lara'dan fazlaysa Lara'nınki Mina'dan azdır. Ben aza K derim. Aza K diyeceğim, bitti. Mina'nın parası Lara'nın parasından 10 lira fazlaysa da K artı 10 yazdım. Nisa'yı da bulduktan sonra bunları toplayacağım. 166 klasik denklem sorusu. Hemen devam edelim. 10 lira fazla. Nisa'nın parasından ise 20 lira azdır. İşte buraya dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar Mina'nın parası Nisa'nın parasından 20 lira azsa sakın K artı 10'dan 20 çıkarmayın. Bu daha az. Demek ki burası daha fazla. Yani ben buraya K artı kaç yazmalıyım? Bunun 20 fazlası. Bakın adı üstünde. Buradaki ifadenin 20 fazlası K artı 10'a 20 ekleyeceğim. Yani K artı 30 olacak. Burayı da doğru yaptıktan sonra denklem çöz beni diyor artık arkadaşlar. 166'ymış. Güzel güzel toplayalım. Kaç karpuzum var? 1, 2, 3 karpuz. Sayılarım nerede? 10 burada, 30 burada, 40 mı arkadaşlar? 40. Toplayalım 116. Şu 40'ı kovalım. Git dedik ona. Gitti karşıya, korkmayın ben bağırdım. Oo, 166 arkadaşlar. Az kalsın yanlış yapıyordum. Sizi deniyordum sizi. Bakalım kim uyaracak beni diye. Evet arkadaşlar güm diye soru gidiyordu. Bakın bireysel hata da bu demek zaten, tamam mı çocuklar? Yani taşıma hatası, bireysel hata yaparız. Bunlar yapılabilir. Ben de yapıyorum zaman zaman. Olabiliyor. Sorun yok. Önemli olan fark edebilmek. Ben şimdi 40'ı karşıya atarsam arkadaşlar 40 eksi olarak gidecek. 166'dan 40 çıkarsa 126 olacak. Peki bu 126 3 tane K. Ben 3'ü nasıl götürüyordum arkadaşlar? Kibar kibar 3'e bölüyordum. 3'e çok kibar davranırım. Yani K eşittir 126'yı 3'e bölersem 120'yi, 3'e bölersem 40, 6'yı 3'e bölersem 2. Yani 42. Ben 126'yı 120 ve 6 olarak görüyorum arkadaşlar. 120'yi de 12 olarak görersen 3'ü 12'ye pardon 12'yi 3'e bölersen 4 yani 40. 6'yı 3'e böldün 2, 42. Bunlar kafanızda saniyelik yapılan işlemler. Peki bize kimin yaşını soruyor? Ne yaşı, parasını soruyor arkadaşlar? Yaşlar paralar birbirine girdi. Mina'yı sormuş arkadaşlar. Fark etmez. Mina neydi arkadaşlar? Tabii ki K artı 10 olduğundan arkadaşlar ne yapacağım ben? 10 ile bunu toplarsam Mina'nın parasının 52 olduğunu bulurum. Bakın şimdi 11. soruya geldim. Denklem, yani ben 21. sorumu çözüyorum şu anda. Karışıklıklar, hatalar yapmaya başladım. Ne diyor? Ne diyor beynim, ne diyor biliyor musun? Ara ver, ara ver. Bir 5 dakika ara ver diyor. O yüzden aradan sonra ben sıra sende 11'i çözeceğim. Ama sen hemen gel, tamam mı? Sıra sende 11'de seni bekliyorum. Tabii ilk önce senin sorunu gösteriyorum arkadaşım. Bakıyorum. Aynı sorular sen çözerken ben biraz dinleneyim. Tamam, hadi bay bay.